Merhaba arkadaşlar. üç x artı beş çarpı mutlak değer x eksi on altı eşittir sıfır. Çözüm kümesi nedir diye sorulmuş. Mutlak değerli ifademiz burada. Sayıyı karşıya atalım. Eşittir on altı. Bu ifadenin kökü, yani burayı sıfır yapan değer sıfırdır. Yani x artı bir olsaydı eksi bir olacaktı. Mesela x eksi üç olsaydı üç olacaktı. sıfır eşitleyerek buluyoruz. Şimdi iki durumda bunu incelemem lazım. X sıfırdan büyükken bir de sıfırdan küçükken arkadaşlar. Sıfırdan büyükken mutlak değer dışarısına mutlak değer x x olarak çıkar. Buradan da sekiz x eşittir on altı, x eşittir iki bulmuş oluruz ve bulduğumuz değer gördüğünüz gibi sıfırdan büyük. Çok kafanıza takılırsa sağlamasını yapmak için yerine de yazabilirsiniz. X sıfırdan küçük bir değer iken mutlak değer x dışarı eksi x olarak çıkar arkadaşlar. üç x artı eksi beş x eşittir on altı, eksi iki x eşittir on altıdan x eşittir eksi sekiz olur. Bulduğumuz değer sıfırdan küçük olduğu için sıkıntı yok. Alıyoruz. Çözüm kümemiz de eksi sekiz virgül iki olmuş oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.